Kanalıma abone olup beğenmeyi ve istediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayım. Ama bu sefer bu video yeni başlayanlar için veya yeni başlayacak olanlar için nasıl Dead by Daylight'ı oynayacağız bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada giriş ödülü var. Giriş ödülünden de her gün giriş yaparak ödülleri toplayabilirsiniz. Şimdi hemen size ilk önce karakter özelliklerini göstermeyle başlayacağım. Oyuna yeni başladıysanız ve benim videomu izledikten sonra nasıl Türkçe yapacağım diyorsanız hemen ayarlardan, dilden zaten Türkçe seçeneği mevcut. Buradan da Türkçe yapabilirsiniz. Şimdi karakter özelliklerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben zaten burada karakter özelliklerim var. Buradan istediğiniz gibi, yani dizilimden değil, buradan, yani şuradan göstereyim. Buradan istediğiniz karakter özelliklerini seçebiliyorsunuz. Tabi bunu yapmanız için dört tane koyabilmeniz için on seviyenin üstünde olmanız lazım. on seviyenin üstünde olduğunuz zaman da böyle gördüğünüz gibi buradaki özellikleri okuyarak siz de benim gibi kendinize işinize yarayacak özellikleri buraya koyabilirsiniz. Böyle buradan da kaldırıp başka bir özellik koyup geri bunu koyabilirsiniz basarak üstüne. Sonra burada dizilim yazıyor. Bu dizilimler ne diye sorarsanız oyunun içindeki sizin işinize yarayacak şeyler. Yani ilk yardım kiti, ondan sonra harita, zihin bağı kurmanızı sağlayacak anahtar. Burada gördüğünüz gibi anahtar. Sonra fener, katilin gözünü kör edecek. Bunları kullanarak da şansınızı arttırabilirsiniz. Peki bunları seçtikten sonra bu yanındakiler ne diye sorarsanız da bunlar da yanındaki eklentiler, eşya eklentileri. Bunları da kullanarak bu eşyaların süresini ve özelliklerini arttırabilirsiniz. Burası da adaklar kısmı. Bu adaklar da mesela şu anda gösterdiğim gibi otomobil mezarlığına gidiyor. Bu harita seçmenizi sağlayan adak. Bu mesela bağlanma pelerini tüm kurbanlara mücadeleye aynı yerden başlar. Bu sizin eşyalarınızı kaybetmemenizi sağlayacak olan adak. Bu sisi arttırır mesela. Bu da harita değişikliği için. Bu adakları kullanarak hem kendi şansınızı arttırabilirsiniz hem de istediğiniz haritaya gidebilirsiniz. O yüzden bunları da kullanmanızı öneriyorum. Evet, adaklar kısmından çıktım. Şimdi size karakter kısmını göstereceğim. Buradan gördüğünüz gibi istediğiniz karakterleri alabilirsiniz. Bir sürü karakter mevcut zaten. Katil bölümü de burada. Bu karakterleri neye göre alacağım, özelliklerini nereden okuyacağım diyorsanız da üstünüze, üstüne bastığınız karakterin yanında şuradaki butonu tıklayarak buradan hem kendi şeylerine basılı tutarak öğrenebilirsiniz özelliklerini, hem de karakterin hikayesini böyle okuyabilirsiniz aynı zamanda. Gördüğünüz gibi.
Ondan sonra günlük görevleri nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız buradan ayinlerden başlangıç var mesela. Ben buradan yapmışım, hemen alayım. dört kurbana vur diyor. Yapmışım. Günlük var. Saklambaç. sekiz dolapta saklan. Mesela kanca seni çağırıyor ve bağ olarak kurbanlara üç kere kanca yaz. Burada haftalık var. Yine buradaki görevlerin hepsini yapabilirsiniz aynı zamanda. Diyeceksiniz ki bu senin kullandığın şeyler bende yok. İlk yardım kiti, tamir çantası. Bunları nereden alacağım? Bunları da hemen şurada gördüğünüz gibi buradaki yanıp sönen kan puanı işareti olan butona basıyorsunuz. Burada kan pazarı gördüğünüz gibi. Buradan da mesela ilk yardım çantasını aldım. Buradan böyle istediklerinizi burada gördüğünüz dört yüz on dört bin var benim kan puanım. Burada gördüğünüz kan puanlarıyla da böyle alabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, böyle aldıktan sonra mesela bu sırayı aldınız diyelim, bu logonun olduğu sırayı. Eğer bir aşağıdaki, bu, buradaki her şeyi almadan bir aşağıdakini alırsanız buradakileri geri alamıyorsunuz. O yüzden onu alırken dikkat edin. Bunları yaptım. Arkadaş nasıl ekleyeceğim diyorsanız da arkadaş da buradan gördüğünüz gibi buraya bir isim yaz diyor. Buradan istediğiniz arkadaşınızı bulabilirsiniz. Yukarıda yine önerilenler kısmı var. Yakın zamanda birlikte oynadınız diyor. Buradan onları da ekleyebiliyorsunuz. İstekler var. Size bir arkadaşlık isteği gönderdiyse buradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda. Burada da mağaza var. Mağazadan da istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Sağ üst köşeden de şu gördüğünüz gibi şu mor olan benim şu anda rankım. Rank yediymişim. Oradan rankınızı görebilirsiniz buradan. Burada da seviyenizi görebilirsiniz. kırk iki seviyeyim ben. Karakterimin de seviyesi on iki. İki kere de sıfırladım. Bu sıfırlama işareti olduğu için böyle gözüküyor. İki kere sıfırladığım için. Burayı zaten dizmiştim size göstererek. O yüzden şimdi maça başlayacağız. Maçta da nasıl oynamanızı göstereceğim. Oynamanız gerektiğini. Kendinizi korumak için, katilden uzak durabilmek için. Buradaki dizilimleri de siz de dizerseniz, adakları doldurabilirseniz her şeyle istediklerinizden koyabilirsiniz. Daha fazla şansınızı arttırmış olursunuz maçın içinde. Şimdi maça geçelim. Bu arada arkadaşlar abone sayımız giderek artıyor. Abone olursanız şimdiden kanala sevinirim. bin abone olduğumuz zaman da canlı yayınlar gelecek. bin abone olmamız için de abone olabilirsiniz. Like atmayı da unutmayın. Şimdi maç başlayınca devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, oyuna yeni başladıysanız da buraları da mutlaka okuyun. Çünkü burada da sizde yani size bilgi verecek yazılar mevcut. Buradaki yazılar da gerçekten işinize yarayabilir. Yeni başladıysanız eğer. Birazdan maç başlayacak. Evet, şu anda başladık.
Ben çok ortalarda bir yerde başlamadım ama yine de baktığımız zaman ortadayım. Ortada olmanız size her zaman daha fazla risk bulunduracak. O yüzden ortalardan uzaklaşmaya çalışın. Daha çok kenarlara gidin. Şu anda adam oradaki motoru yapmaya başladı ama ben de ona gideyim, şu anda katil gözükmüyor. Ama mutlaka katil ortadan başlayacağı için ortalardan uzak durun. Bir de eğer kanca yanındaysanız. Kancaların yakınında çok durmayın. Yoksa katil geldiği zaman direkt sizi tutabilir. Gördüğünüz gibi basmanız gerekecek. Ve bu basmanız gerektiğinde de hemen basmaya çalışın. Oradaki beyazı tutturmaya çalışmayın yeni başladıysanız. Siyahtayken de bassanız olur. Hemen basmaya çalışın. Yoksa ölmeniz daha fazla hızlanır. Çünkü katil sizin yerinizi görmüş olur. Motor tamir ederken de eğer böyle benim gibi riskli taraftaysanız arkanıza da bakın. Birini düşürdü şu anda ama bizden uzakta duruyor. O yüzden sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hızlıca bir motoru tamir ettik. Yeni başladıysanız eğer yürüyüşünüze de dikkat edin. Çünkü böyle yürü, yürümeniz sizin arkanıza iz bırakmıyor ama koşarken arkanıza iz bırakıyorsunuz. Arkadaşınızı da kurtarmanız önemli bu arada. Yeni başladım diye arkadaşınızı kurtarmama gibi bir şey de yapmayın. Kurtarmaya çalışın ama kendinizi güven, güvene alarak, mesela benim gibi şu anda gösterdiğim gibi kurtarmaya çalışın. Böyle kenarlardan kenarlardan onu kurtardılar. Ama bu sefer de diğeri düştü. Kenarlardan kenarlardan gerektiği zaman koşup gerektiği zaman da durun. İkisi yine düştü. Eğilerek gidiyorum artık ki hem ses yapmayayım hem de yerim belli olmasın diye. Sürekli aynı yerde durmayın. Üstünüze karga çıkar ve sizin yerinizi belli eder. Bu arada çalıları da kullanın. Çalılar da sizi çok iyi kamufle edebiliyor. Şu anda onu astı. Diğerini de asacak. Ben hemen bunu kurtaracağım. Şu anda ben de riskliyim. Siz böyle riskliyseniz kurtarmaya pek çalışmayın ama o şimdi direkt buraya gelecek. Ben ama kurtaracağım yine de. Testereli katil bu arada. Testereli katil de böyle kendinizi kaçmak için kullanabilirsiniz. Çünkü o testereye kilitlendiği zaman, yani tes testere çalıştırdığı zaman testereyi çalıştırdığı zaman size vuramaz, yani dönemez. Direkt düz ilerleyecektir. O yüzden kolayca ondan kaçabilirsiniz. Engellerin arkasına geçerek tabii, kolayca dediğim. Engel yoksa eğer siz zaten yeniden düşürecektir.
Şimdi ben aşağı doğru iniyorum. Onu kurtardım ama o yeniden düştü. O yüzden yapacak bir şey yok artık. Kendimi sürekli riske atamayacağım için. Onu da biri kurtardı zaten yeniden. Hemen arkadaşlarım kaçarken ben motorları tamir etmeye devam ediyorum. Şu anda kancaya yakınım ama yine yanımda katil olmadığı için sıkıntısız bir şekilde devam edeceğim. Arkamda kanca var gördüğünüz gibi. Bu arada bu ilk yardım kitini de neden aldım? Eğer arkadaşlarım beni iyileştiremezse diye kendimi iyileştirmek için. İlk yardım kiti aldığınız zaman kendinizi iyileştirebilirsiniz. Sıkıntısız bir şekilde. Yine düştüler. Yeniden asılınca ölecek büyük ihtimalle. Bak, bu hiç asılmamış, o yüzden ölmedi. Şu anda testerenin sesi gördüğünüz gibi bana bildirim olarak, yani işaret olarak geliyor. Böyle işaret olarak geldiği zaman da dikkat edin. Kalp atışım şu anda yanmıyor ama işaret olarak geliyor, yani hemen hemen yakınımda. Çok da uzakta değil. Diğer adamı da önüme astı. Ben bu motoru bitirmeden ona gitmeyeceğim. O da kaçış şansını dene dedi. Siz de yeni başladığınız zaman kaçış şansını dene demeyin. Çünkü kaçış şansını denerseniz bu sefer ölmeniz hızlanır. Arkadaşlarınızın sizi kurtarmasını bekleyin. Kaçış şansını dene, demenin yerine. Şu anda bana gelecek büyük ihtimalle. Ben bu taraflardan kaçacağım. O motorun yanında büyük ihtimalle şu anda. Onu kurtardılar zaten, diğer adamı. Şu anda biraz koşmayı bırakmak istiyorum. Çünkü zaten katile yakın değilim. Heh, şu anda o bana doğru geliyor önümde. Burada dikkatli olmam lazım. Beni görmesin, zaten görmemişti. Birini düşürdü önümde. Bu tarz yerler sizin saklanmanıza yardımcı olacağı için siz de benim kullandığım gibi yerleri kullanabilirsiniz. Aynı zamanda. Şu anda yakınıma astı ama adam öldü. Çünkü sürekli asılmıştı. Üçüncü asılışınızda ölüyorsunuz eğer kaçış şansını dem- dene demezseniz. O yüzden ona da dikkat edin. Bu arada mutlaka abone olun. Dediğim gibi bin abone olduğumuz zaman canlı yayınlar gelecek. Katil sizi kovalamıyorken aynı zamanda ortadaki motorları da tamir edebilirsiniz. Çünkü en son bu ortadaki motorlar kalacağı için katil sürekli başında durur. Sizin işinizi zorlaştırır. O yüzden sizi kovalamadığı zamanlar ortadaki motorları da tamir edebilirsiniz. Yani arkadaşlarınızı kovalıyorsa.
Aynı zamanda burayı da göstereyim size. Katil sizi buraya asabiliyor. Ama aynı zamanda burada gördüğünüz gibi sandık var. Bu sandığı ararken etrafa çok ses yayılıyor ama siz dikkatli yapın. Katil yakınızda değilse yapabilirsiniz sandığı açmayı. Tamir kiti çıktı ama güzel değil. O yüzden kullanmayacağım. Bu arada arkadaşım da ölüyor. Ona da yardıma gitmek lazım aslında. Ama burada da bir tane motor bitiriyor yanımdaki adam. Buradaki motorun bitmesine yardım edeyim. Ama geliyor. O yüzden gördü zaten. Ben bu tarafa kaçacağım böyle. Beni görmedi. Yanımdaki adamı görmüştü. Onu da yaraladı aynı zamanda. Şu anda bana geleceğini düşünmüyorum ama diğer adam da ölüyor. Hemen ona gitmeye çalışayım. Ben gidene kadar ölmezse tabii. Katil de ona gidiyor çünkü. Yani bunu kurtardı. Ama düştü. Onu kurtardığı gibi de düştü. Ben hemen böyle yarım kaldı motoru devam edeceğim. Büyük ihtimalle tek başıma kalacağım. Çünkü onlar ölüyor. İkisi de düştü. Burada işte tek başınıza kaldığınız zaman onları kaldırmam şu anda çok zorlu. Benim artık kapağı bulmaya doğru gitmem lazım. Kapak çıkacak çünkü. O öldü. Şimdi bu da ölecek. Benim mecbur bir kapağı bulmam lazım. Kapağı bulamazsam da öleceğim zaten. Büyük ihtimalle. Çünkü kapağı kapattığı zaman kapılardan kaçmam lazım. Kapak ortaya çıktı. Kapılardan da kaçmak zorlaşıyor kapağı kapatınca. Çünkü iki tane ya da üç tane kapı var ve katil sürekli onlarda dolanıyor. Ama kapağı katil de bilmiyor nerede olduğunu. O yüzden kapak yakınımızdan çıkarsa iyi. Geliyor katil. Tam onu kurtarmaya gidecektim ama bu ona gidecek. O yüzden ben ona doğru gitmeyeceğim. Şu anda katil etrafı dolanıyor. Belki katil de şu anda kapağı görmeye çalışıyor. Onu asmanın yerine. Arkadaşımı kurtarsam mı diye düşünüyorum şu anda hala ama bir yandan ben de kapak ortaya çıktığı için etrafıma bakıyorum. Ben bu arkadaşımı kurtaracağım. Katil gelmiyor çünkü. Uzaktan beni izlemiyorsa. Hemen iyileştiriyorum. Bu arkadaşımı da kurtardım. Hemen şöyle kenara geçelim ki katil baktığı zaman bizi görmesin. Hemen burada iyileştireyim. Gördüğünüz gibi daha hiç yaralanmadım bile. Kendimi güvenceye alarak oynadım çünkü. Katil geliyor bu arada.
Karşımızdan geçti. Etrafta bizi arıyor bu da büyük ihtimalle. İki tane motor kaldı. Bunu ben zaten biraz yapmıştım ama ben buradakini yapacağım. Arkadaşım da yardıma geldi zaten. Bir de şu yukarıda bir tane motor var. O motoru da yaptım mı zaten kaçabiliriz. Katil geliyor yukarıdan. Beni bıraktı. Ben hemen yukarıdaki motora, motora gideceğim. Ben de özellik olduğu için zaten katilin geleceğini anlamıştım. Şu anda diğer adam yeniden düşebilir. Çünkü ona doğru gidiyor. Kendinizi risk atmadan oynayabilirsiniz siz de benim gibi. Hem yeni başladığınız için oyunu da öğrenmiş olursunuz. Yeni başlamayanlar da aynı zamanda benim gibi bu taktikleri uygularsa gerçekten hayatta kalabilirler. Bu arada bir önceki kulaklık videosundan önceki videoya, Silüetten kaçış yok videosuna anket koymuştum hangi oyunları oynamamı istersiniz diye. Çok kişi oylamadığı için yani tam hangi oyun belli oldu ortaya çıkmadı. Ama buna da anket koyuyorum. Şu anda anketi koyuyorum. Siz de buna oylayın. O ankette en çok hangi oyun çıkarsa bu sefer o, o video gelecek. Öbür videoda söylememiştim çünkü anket koyacağım. Bu videoda söylüyorum. Bu videodaki ankete göre hangi oyunun geleceğini söyleyeceğim. Aynı zamanda diğer adam da yaralandı. Ben bu motoru bitirmek üzereyim. Videolar artık uzun mu gelsin, kısa mı gelsin? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Kaç dakika istiyorsunuz? Şu anda yirmi dakikaya yakın oldu. Çok mu size göre? Onu da yazarsanız sevinirim. Şu anda bir motor kaldı. Onu da tamir edeyim. Kapak da buradaymış aslında. Dibimdeymiş. Şu anda bu motoru yapamazsam eğer arkadaşım ölürse direkt kapaktan kaçarım. Kapağı da bulmam iyi oldu. Gördüğünüz gibi kapak burada. Eğer arkadaşım ölürse kapak açılacak. Ya da anahtarım olsaydı kapağı açabilecektim. Şu anda açamıyorum. Katil hala kovalıyor mu o adam onu da bilmiyorum. Çünkü katilden de hiç iz yok şu anda. Ses de yok.
Şöyle bakıyorum ama görünmüyorlar da. O yüzden şu anda rahat rahat bu motoru tamir ediyorum. Evet, katilden ses geldi. Umarım bana doğru gelmiyordur. Yakınımda ama. Mesafe olarak yakınımda. Arkanızda olabildiğince iz bırakmamaya çalışın. Çünkü katil size gelebilir o zaman. Sizi görebilir. İziniz biraz geç siliniyor. Arkanızdaki ayak iziniz biraz geç siliniyor. O yüzden ona dikkat edin. Bu arada katil bana çok yakın. Hatta geldi. Motorun bitmesine de neredeyse hiç bir şey kalmamıştı. Bir saniye daha fazla başında durabilseydi motor bitmişti. Katil beni görmedi büyük ihtimalle ama arkamda ayak izi bıraktım. O yüzden dikkatli olmam lazım. Arkamda ayak izi var. Motor nerede kaldı? Burada bir yerde. Arkadaşım da kendini iyileştirdi. Ben de bu motoru bitireyim hemen. Katil bu motoru biraz zarar vermiş ama yine de tam gitmemiş. O yüzden şanslıyım, hemen bitirebileceğim. Motoru da bitirdim. Çıkışlara güç verildi ama kapak açılmadı. Bu arada çıkışa giderken de dikkat edin. Katil size gelebilir. Ona göre. Adam diğer kapıyı açtı bu arada. Ben de bu kapıyı açacağım. Katil büyük ihtimalle diğer adamın yanında. Bana ses falan da gelmiyor. Diğer adam buraya geldi ama. Evet, gördüğünüz gibi benim dediğim taktikleri uygularsanız siz de benim gibi kaçabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir daha abone olun.